Tamam. Şu. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize günaydın canlar. Sabah bahçeyi dolandım. Biraz
Sabah rutinimiz arkadaşlar. Hatice Hanım yine boş durmamış.
biraz pırasa, biraz soğan şöyle sabah kahvaltısına canlar. Ecik bir bamiye topladım. Biraz cin biber aldım. İki baltıcan aldım. İki domates aldım Ali.
Şu kuzu olmamış herhalde. Bir yandan büyüyor.
Ne?
Karpuz.
O da ham. Bilmiyorum.
Tamam değil mi? Elleme elleme yerin.
Bilmiyorum o. Bir olsa güzel olur da. Şöyle iki ondan iki ondan topladım. Şurada bamya da gözüm ona bakıyor.
<laughs> İyi al bari arkadaşlar Hatice Hanım bamyasını. Ondan sonra soğan, pırasa elinde.
Öğlen menümüze hazırlık arkadaşlar.
Bunları da doğrayıp dolaba koyuyor arkadaşlar bamya.
Pişireceğim bu. Bunu pişireceğim. Altında cin biberim var.
Pişireceğim.
He.
İyi pişir.
Domatesim, kırmızı kapya biberim. Ne ararsan.
Rabbim ne verdiyse arkadaşlar. Bahçemizin mahsulleri Rabbim veriyor. Bizler de Hatice Hanım da böyle her sabah kalktığında illaki elinde böyle bir şeyler toplayarak mutlu oluyor.
Dokaymış.
Bamyayı biraz yakından şöyle arkadaşlar.
Ali.
Altı da cin biberi.
Dokaymış. Bundan bir geliri de.
Yine de dökmüş, yeter.
Yeter şu üstünde bir pişireyim. Vallahi şükürler olsun. Bir kere değil bin kere. Bunları da böyle alıyorum arkadaşlar canlar. Kaylan az az böyle çiçekleri görüyorsunuz. Cin biberlerim. Vallahi Rabbim her şeyden veriyor. Ecik de olsa Ali. Hepsi de vallahi şükürler olsun. Bunlar da ne yapacak deyin sorarsanız şu cin biberlerini de alıvereyim de bir kova iki üç gündür ecik kızarsın diye domates ettim. Onda sabah kahvaltısına acılı sos pişirmeli yapacağım canlar.
Hatice <laughs> yorulmadın mı sene?
Efendim canım. Yoruldum.
Yoruldun mu?
Yoruldum ama ne yapacağım?
Pek yorulmuşa benzemiyor maşallah.
Yo yo yorulsam da yine de yapacağız. Suyu kapatayım.
Arkadaşlar kavunlarımız, karpuzlarımız yine bahçemizde bereketli bu şekilde görmüş olduğunuz gibi.
Alici,
Gel bakayım.
sana gel bir şeyler göstereceğim bakalım. Anca
Yine ne sürprizlerin var?
sürprizim güzel gel.
Güzel mi?
Ama sen benim dediğimi yap.
Ben senin dediğini yapıyorum her zaman.
Geriye kalmayacağım.
Sen benim dediğimi yapmıyorsun.
Hayır. Ali.
Arkadaşlar Hatice Hanım vallahi keklik gibi sekerek yürüyor.
Canım. Gel gel.
He söyle bakayım. Geldim geldim. Ne sürprizlerim?
Gel gel. Sürpriz çok. Sen benim dediğimi yapmadın. Yapaydın şimdiye benim bunların koca koca baş çevirdi. Gel.
Hı.
Bak bak ilaçla ilaçlamaz görüyor musun bak.
Hı.
Bak canım hiçbir tane van böceği börtüğü bak. Sen sözümü dinlemeyin herifim. Dinlersen ben neler yapacağım.
Onları yolmayacakmışsın. Yoldun mu çevirmiyormuş.
Birisi de yol demiş dedin ya.
Allah'a yolma yolma. Çevirmiyor çevirmiyor.
Yolmayayım.
Tabii.
O zaman bir iki üç gün sonra bir daha
Olur.
ne güzel olmuş bak. Beyaz daha kışa çok.
Olur Rabbim verirse.
Şöyle çevirse en azından
Bakalım dura görsün. Onların bir zararı yok. Arkadaşlar patlıcanlarımız da dökmeye devam ediyor bu şekilde.
dokar dokar babası.
Altta üstte küçük küçük minik minik
Şunlar da şöyle. Ecik dostsa şunlar. Sıçramış şey.
mısırlarımız da
O da böyle börtük demiş daha yedi yedi. Neyse. Çürüttü bak.
çürüttü değil mi?
Görüyor musun bak bak. Bak canım bak. Neden olmamış görüyor musun?
Böcek böcek.
Ya işte.
Bu sene böyle arkadaşlar.
Bu sene böyle olur mu canım?
Hı.
Güzel memekler niye böyle olaydı ki? Mısır ola da kışın pat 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 patlatsak daha mı iyi olurdu? Bence.
Daha iyi olurdu.
Olurdu ama yapmadım de. Hatun yapmadım de.
Yapmadım evet.
Kabaklar. Oho.
Kabaklar yine almış başını gidiyor.
Orada var bir tane arkadaşlar. Maşallah maşallah.
Arkadaşlar çiçeğini yiyen arkadaşlarımız var ama biz çiçeğini gerçekten onu Hatice Hanım da pek şey yapmıyor, ben de.
Yine de şöyle kızartıyoruz da.
Taze taze kabaklarımız arkadaşlar.
Belki. Dur. Şöyle alayım ben onu. Tamam mı canım?
Kıtır kıtır.
Bir de o da var.
Nerede?
Geçenki ufaklar elleme dedim ya. Aha bak. Gördün mü? İki tane şuraya bir koyalım. Gezdirmeyeyim elimde böyle. Acur orada bir tane de bak. Gördün mü?
He, acılar da. Evet arkadaşlar.
Da kurumuş. Bunları öbürü kurumuş canım.
Arkadaşlar her taraftan böyle taze taze gezdik.
Demin gösteririm ha şimdi.
He. Olduğu kadar. Burada.
Dört beş tane aldım ama şeyde selede toprak.
Bak orada da var acılar Hatice Hanım kenarda.
He, onu gördüm onunla büyüsün bak. Şunu şuraya bir koyayım şöyle tuğlanın üstüne.
Bunları da orada unutma.
Yo şöyle şöyle gidelim bakacağım şöyle bir gezeceğim. Bir kavun yemeye bulabilirsek. Bazen de boğazınızı ısıtıyor.
Arkadaşlar bazen yürürken hızlı adım atmak gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz bahçenin içinde.
Şu ufak şu dursun.
Aşağı tarafa da bak bari de.
Öyle de diyorum.
Kart almasınlar.
Var var var. Burada. Burada da var. Burada. Yine de kurban olduğum Rabbim. Bir burada var. Güzel.
Oho maşallah yine.
Orayı da dolaba atalım da. Kışın karnı büyük olur. Ya şeyini yapayım. Neydi onun?
Daha orada da var bak.
Gördüm.
Kayısının dibinde.
Gördüm orada kocaman var.
Bir de şurada var. Kayısının tam dibinde.
Ha orada da gördüm. Bir onu gördüm bir de orada var.
Evet arkadaşlar. Kayısımız da bu şekilde Hatice Hanım'ın. Dikil bakayım dibine.
Gördüm. Ne?
Kayısının. Evet arkadaşlar. Hatice Hanım'ın bir buçuk katı oldu.
Boyumu geçti. Boyumu geçti. Şu büyüğü de alayım.
Onu da al.
Şimdi
Uçlarında daha halen de var arkadaşlar. Bir de bak Hatice Hanım tam ayağın yanında var. Bak ayağın yanında.
aldım dedim.
Şuraya görüyor musun?
Onu görmedim. Dur bir şunu. Şuraya.
Hatice Hanım büyüklere daha öncelik veriyor.
Hani?
Aha.
He. Maşallah maşallah. Yüz bin kere şu otun üstüne koyayım onları o zaman şöyle. Onlar da şöyle. Allah'a boşa geleceğiz, dolanacaktık.
Değil mi?
Boşa geldik değil. Şu otları neyse. Hani iş çok, iş çok da yapacak adam yok bu sıra. Vallahi billahi iş dolu.
Eline bir şey neye sokar sabah sabah.
İş çok. İş dolu arkadaşlar.
Arkadaşlar asmalarımız şu şekilde.
Bu kokmuyor. Neyse.
Tele sardı kalan yavaş yavaş büyüyerek gidiyor.
Ana. Baş.
Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Eriklerimiz de bayağı bir.
Anam.
Onları bırak ya Hatice, uğraşmasın.
Görürken Hatice'ye dolanacak, sana mı dolanacak?
He öyle mi olacak?
Şu şeylerin ucundan da pek güzel olmuş.
Evet.
Şöyle bir daha toplayayım da şunlardan pişireyim bari.
Uçlarına da altta tahsilleyi niye ellemedin, toplamıyor?
Fasulyeyi de ellemedim ha. O gün şey yapmadım ki işte toplayayım dedim.
Bir de şu kabaklara bak bari.
Nerelere şunlara.
He.
Şunları şey yaptık. Bir tane daha var. Belki bir isteyen olursa tohumluk ona veririm. Şu, şu bir büyümedi büyümedi biliyor musun?
Hmm, olabilir.
Şu beyaz. Elim içi kaşındı elimin.
Eleğin içi mi kaşındı?
Ay, he.
<laughs>
Şu kabakları unutturma giderken bak.
Tamam. Toplayıp arkadaşlar bir kısmını yukarı bıraktı, bir kısmını da buraya bıraktı. <coughs>
Onları alayım bari indiğim zaman. Dostum da. Aa, pek güzel olmuş. Hey kurban olurum sana. Ben onların ucundan şöyle toplayıp da pişirmem mi yine? Heh.
Evet, bayağı güzel oldu.
Bunlara ne yapalım seni canım?
Askı.
Altına şey yap. Tahtadan.
Askı askı.
He he kazdıkça. Domatesler arkadaşlar ağır ağır kayran. Tadını eline verdi. Heh, bitecek burada.
Ne güzel olmuş, görüyor musun?
Bir iki bir iki böyle topluyor arkadaşlar.
Şunları da şöylece arkadaş.
Evet, bir bakabilir miyim?
Şöyle canım.
Arkadaşlar yazın olmadı fasulyemiz ama böyle Hatice Hanım'ın sonradan atmış oldu.
Ali ilaçlayınca bak hemen faydası oldu biliyor musun canım bak.
Tabii ki ilacın.
Kurtları hemen bak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Onları türlü gibi şöyle bir onların büyümüş. Asmalar nasıl dışarı çıkmış.
Evet, çıksın artık onlar büyüsün.
Anam anam. İyi yaşlandım belim bukuldu bir türkü var ya.
Hmm.
Aynı ona döndüm ben. Kavun nerede bulacak bir tane.
Öyle mi oldun? Kavun mu yolacağım?
Bir tane yolakça kavun yakar. Şu ha gözüm görmüş de.
Senin kabak dışarıda büyümüş.
Hangisi?
Bak ucunda kabak var taze.
Ana.
Bak orada. Bir tane de bir neyse o orada büyüsün.
Neyse onu attıydım o yana. Onu attıydım o yana tohumluk Yeter kayıp attı
Tatlısını yaparsın. Bahçeden kovdum, o da gitti bahçede.
Attım bahçeden attıydım onu. Şunlar.
Burada da kurumuş kırmızı biber olmuş.
Ana. Görüyor musun? Bunları bir şey yaptım ya. Bunları ne yapayım biliyor musun? Bak. Arkadaşlar.
Domatesler evet. Şimdi arkadaşlar ellerin elinde toplayacak bir şey yok.
Bir şey yok. Almıyorum almıyorum.
Topluyor bir yandan.
O fasulyeyle onları bir dolanacağım. Ne yapalım?
Domateslerimiz yine de arkadaşlar dallarında bu şekilde var. Uçları da yeşerdi. Şöyle.
Soğuk vurmazsa buralardan döker gene.
Değil mi?
He he döker inşallah.
Kavun mu alacağım? Şuradan mı geçeceğim, buradan mı?
Nereden?
Ha buradan geçiverelim zaten.
Şöyle şuradan da geçelim he.
Ha, şuradan da geçebiliriz. Gel. Arkadaşlar karpuzumuz yok.
Bak.
Buradakinde şurada bir tane var. O da büyümeye devam ediyor. O da biraz büyüsün bakalım.
Şurada kavun.
Şurada bir tane varmış.
Şu nasıl ki?
Onu gör. Hatice Hanım bir tane şu kavun var olmuş olarak.
Şu şu sabah da onu ben gördüm senden önce.
Şu.
Hatta ona göz koyduydum ya. Şunu şunu diyorsun ha ya.
Heh. Şunu. O biraz büyüsün. Bu olmuş aslında da.
Erik yok. Neyse. Ben bunu sabah bir dolandım. Göz koydum ben buna.
Evet, göz koydum diyor.
Hı hı. Göz koydum ona.
Ben sana bir sep sele, sepetin nerede?
Sepet almadım. Sen bunu al.
Alayım.
Diyorum sen bunları al. Ben de kabakları alayım. Şöyle dolanayım gideyim.
Hadi bakayım.
Tamam mı? Bir de ballıcanımız var. Bir de biber. Değil mi?
Bak ayaklarına kökenler dolanıyor, dikkat et ha. Ha şurada da var Hatice, bak arkanda bir sürü biberler var. Gel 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 bak.
Yok ya o kadar yok. Şunlar değil.
Aha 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 şu şunu da şu da aldı bak şunu da şunu da.
He. Taze taze belki.
Ha, bak gördün mü?
Ha, tamam. Gel. O yanda kabak yok herhalde topladım. Değil mi? Şu asmaya basmayın.
Evet.
Şunlar şunu
Bu domateslerim fazla büyüyor. Ondan sonra görmüyorum. Arkadaşlar nedense böyle kızarmıyor.
koruyor. Korman oğlum Ali.
Kızarıyor ama bazen de çürüyor.
Ya bismillah. Hasat maşallah maşallah yine de. Rabbim kurban olurum size. Veren Allah. Sana da kabak, biber, baldırcan hepinize. Seveceğiniz arkadaşlar. Bunlar böyle çocuk sever gibi, torun sever gibi. Rabbim bana vermiş. Kurban olduğum. Seveceğim. Ne güzel. Yaratmış. Çeşit çeşit.
Çeşit çeşit değil mi?
Ya aha burada var bak yarına. Bir gün iki tane de burada var bak. Ya. Tamam.
Yeter ki sabah arkadaşlar bahçeye gir. İlla ki koparacak bir şeyler çıkıyor.
Bunları yarın alalım ufak acı.
Tamam, onları soğan al.
Şeyden aldım dört beş tane. Şey, Aylandı şu acılar yok mu? Demin diye dedim yol dedi şeytan.
Neleri?
İlerideki iki üç tane de olsa dedi. Şuna da göz koydum da.
Yo dursun artık bundan sonra.
Şu da benim kendi hemen ya tadına ona da göz koydum da.
Şu kavunu diyor arkadaşlar. Şurada kavunu var.
Ona da bak.
Hatice Hanım'ın. Onu diyor. Şunlar da yine acır koca koca.
Yoruldum ya sabah sabah dolan. Vallahi yoruldum. Öyle.
Arkadaşlar boyumuzu geçti kalan.
Derman kalmamış hep biraz.
Bu kayısımız nedense sararıyor sürekli Hatice.
Ne?
Bu kayısımız sararıyor.
Ona şey lazım. Bence demir eksikliği.
Demir eksikliğim.
Bence aynen.
Olabilir.
Bence demir eksikliği.
Bunun dibinde ne var Hatice?
Ne kavun var?
Aha var. Burada da kavun var.
Var var, sonradan yoldurma dedim ya.
İki tane kavun var arkadaşlar hemen kökenlerin arası.
Sana yoldurma dedim ya.
Ee,
O şu kapıyı açacağım. Elim dolu benim.
tamam benim elimde dolu.
Belim gitti. Belim gitti, belim gitti. Belim gitti. Yoruldum. Pek yoruldum ya. Şun.
Arkadaşlar her taraf dolu dolu. Bereketli.
Onlar.
Hatice Hanım ne yapacak bilmiyorum.
Bunlar mı?
He.
Bunlar dedim işte bir patlatıp Allah izin verirse dolabı şunlarla közleyip o da puruştu vallahi kaç gündür. Işığım olmadığından ışık olsa da fırına verivereydim.
Değil mi?
Pek güzel olurdu bunda. İyi bir şey olmamış bunda diyeyim dolap. Elim bir yuyum da tübüm silinecek. İş. Gerçekten koy yerine işi bitmiyor arkadaşlar. Şu şeyi de sana zahmet bir getirir mi canım hemen?
Tamam.
İçindeki topladığımı da bir getir.
Evet arkadaşlar, Hatice Hanım'ın pazar tezgahı hazır bu şekilde.
Vallahi bugünkü hasatım şurayla şöyle şura. Şurayı da topladım arkadaşlar. iki üç gün oldu. Biberi hatta yalan söylemesem bir dört beş gün oldu.
Kızarsın diye bekletiyor.
He. Patlıcanı da iki üç gün oldu, elim değmedi. Burada da şöyle sizlerle dedim hem paylaşıvereyim. Görmüş olduğunuz gibi şöyle canlar. Burada şöyle hemen bamyayı şöyle altında da neler var hemen beraber bakalım mı?
Bakalım.
Gel öte sinek.
Bamyası yine arkadaşlar Hatice Hanım'a ikimize yetecek şekilde bir pişirimi var.
He, bir pişirim yetiyor böyle. Allah'a şükür bamyam bu canlar hep. Yine de bakalım. Neyse bir daha şey yapalım. Heh. Var mı burada canım?
Var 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 orada üç tane var bak, üç dört tane.
Tamam, onu pişireceğim böyle arkadaşlar.
Daha bir tane daha var, iki tane bak.
Öyle.
Bir şurada bir.
Dur o belki çıkar. Unlayacak o daha. Dur doğuracak.
Hı.
Bir yandan. Bir tabak. Onu yıkayıp süzlerim onu, Allah izin verirse. Onu güzelce yıkayacağım.
Biber.
Hı. Arkadaşlar büyük olmayınca bir pişirim olmuyor. Biraz da kart güzel oluyor ya.
Tabii ki.
Daha ne olsun Allah'ım. Ne çıkacak altından bil bakalım.
Biber çıkacak, ne çıkacak?
Altından.
He, bilmiyorum.
Bence biber çıkmayacak. Başka şey çıkacak. Bak sen şimdi.
Ha, acı salatalık çıkmış ha.
Bir tecik acur yok. Acurum da bu arkadaşlar kayla. Başka yok. Bir tane doğru söylüyorsun. Şu da salatalık.
<laughs>
Şu da cin biberinin şöyle gene Allah izin verir ömür olursa büyüyen cin biberinin bir tane tohum arkadaşlar.
Evet, de, evet değerli takipçilerimiz, görmüş olduğunuz gibi Hatice Hanım'ın pazarı bugün pazarını kurdu.
Ya. Pazarım gelin.
Ee, nasip de bakalım başka videolarımızda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi.
Kendinize.
Arkadaşlar bir de P P diye bir puan varmış. Onu da beğenirseniz.
Beypimizi, peypimi, pipimi neyse onu da bağırırsanız sevinirik canlar.
He. H P, H P, H P.
Hipi, hipimizi evet. Bağırırsanız sevinirik.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bugünkü videom bu kadar.